Selamlar, merhabalar. Bugün Karsn hissemizi inceleyeceğiz. Karsn analize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Kanalımız yeni, sizlerin desteğiyle büyüyecek. Umarım videolarımızı izler, beğenirsiniz. Yani bizim hatalarımız, acemiliklerimiz olursa da hoş görürsünüz diye tahmin ediyorum. Acemiliklerimiz mutlaka olacaktır. Şimdi Karsan'ı bir incelemeye geçelim. Karsan nasıl bir hisseymiş, ne yapıyormuş bir görelim. Şöyle bir daraltalım grafiğimizi. Yani Karsan düşse de kalksa da sonuçta çalışan, üreten, satan, ihracat yapan bir firmamız. Sonuçta düşe kalka da olsa yukarı yönlü yolunu devam ediyor. Önemli olan bizim bu zirvelerde verip tekrar alınması gereken yerlerde hissemizi yerine koyup hisse adedimizi çoğaltarak yolumuza devam etmektir. Yani biz temettüyü yolda giderken kazanıyoruz. Sonradan temettü gelirse de yan cebimize koy diyoruz. Mantığımız bu. Başkaları nasıl yapar? Alır atar kenara bırakır. Temettü bekler. O onların tercihidir. Bizim borsaya bakış açımız farklı. Herkesin tercihine saygımız var. Eleştirmiyoruz. Şimdi Karsn ne yapmış? Karsn son zamanlardaki yükselişini 2022'nin 3. ayın başında 11'lerinde 14'lerinde başlamış. Oradan hızlı bir zirve yapmış. Nerelere gelmiş? 5.96'lara gelmiş. Kaçtan başlamış? Şurası 2.86'lardan filan başlamış. Gayet güzel bir kar marjı. Eğer doldur boşalt yapabiliyorsak kaç yapmış? Hemen şöyle bir bakalım. Şuradan şurayı çekiyoruz. Kaç günde? 17 bar, yani 25 günde, bir ayda diyelim. Bir ayda %56 yapmış. %50 yapmış. Bu çok iyi bir kar. Her zaman her yerde bulamayacağımız bir kar. Ne yapmış? Gelmiş. Şu bölgelerde dinlenmiş. Biz nerede duracağını bilmiyoruz. Bizim buradaki ilk beklentimiz, çünkü trend çizgisinde çekmedik. 100 günlüğü test etmesini bekleyeceğiz. 100 günlüğü test etmiş olarak görürüz ama tam tam değmemiş. Burada alamıyoruz. Yani alamayız şuralarda. Ne yaptık? Tekrar 10 günlüğün üzerine attı, geldi, test etti. Şu bölgede biz bunu tekrar trene biniyoruz. Hemen bu döndü diye atlamamıza gerek yok. Atlasak da güçlü destek noktalarımız var. Aşağıya kaydığı zaman zarar kes yapmasını da bilmemiz gerekiyor. Teknik analizde mantık böyle devam eder. Baştan biz teknik analiz mantığını anlattıktan sonra ne yapıyoruz?
Artık biz iki dibi gördük. İki dibi gördükten sonra bir trend çizgimizi çekiyoruz. Çektik. Ben bunu zamanla uzatarak devam ettim. Sonra paralelini aldık. Koyduk. Arkadaş ne yapmış? Karsan denen arkadaş gitmiş gelmiş gitmiş gelmiş, yoluna devam etmiş. Trend devam etmiş. Trendi bozmamış. Yani bizim trend çizgimizin altına sarkmamış. Buralarda neyi görmüş? 100 günlüğü kendini çağırmış. Onu test etmiş. Ben burada şu pembe seviyeler Fibonacci seviye oranları iki dibi görünce ben onu da koydum. Yani bir hisseyi bir trendi takip edebilmemiz için bizim yol haritamızın olması gerekiyor. Yol haritası olmadan zorlanırız. Bunlar bizim hep birer yol haritamızdır. İnşaatı yaparken kullandığımız araç gereçlerimizdir. Çünkü karanlıkta yol almak zordur. Şimdi yani görüyorsunuz kaç kere test etmiş şu bölgeyi. Neresiymiş o? 8.67'deki Fibonacci oranlı seviyesini test etmiş. Geçememiş, geçememiş, geçememiş. Ama burada da şunu görüyoruz ki bizim yükselen trendimizde hep dipler yukarı doğru. Yani yukarı giderken bir kanal hisseyi düzeltme yapıyorlardır, veriyorlardır. Tekrar düzeltip yolunu devam ediyorlardır. Bizim burada bakacak olduğumuz şey dipler bir önceki dibin üstünde mi altında mı? Genel olarak. Altına geçebilir ama ilerleyen zamanlarda hep dipler yukarıdaysa trendimiz yukarı doğrudur ve yukarı kıracak diye düşünürüz, tahmin ederiz. Bu arkadaş ne yapmış? Hep düzeltmelerinde bir önceki dibine göre bir sonraki dip hep yukarıda. Yani bir şey kaybetmiyoruz. Nedir? Bunun Türkçesi, boğa piyasasında düzeltmeler olsa bile günün sonunda biz kazanan biz oluyoruz. Siz bunu ayı piyasasında oyuna katılırsanız, yani düzeltmelerden, yani ne bileyim tepki alımlarından faydalanmaya çalışırsanız bir yerde mutlaka yakalanırsınız. Tavsiye etmiyorum. En son arkadaşımız ne yapmış? Güçlü 2 günlük yukarı bir barla, yükselişle bizim hem yükseliş kanalımızı kırmış. Ne yapmış? Neresi? Bir bakalım.
Şu bölgeyi kırmış görüyoruz. Hem Fibonacci seviyesini kırmış hem kanalın dışına atmış kendisini. 2 günlük borsanın düzeltme yaptığı gündü. Orada doğal olarak geri vermişler. Ve hem düzeltti, kendisi de düzeltme yapıyor. Çünkü 90 derecelik açıyla gidiyor. Bugün itibariyle dönmüş, tavan yapmış. Bu arkadaş burada malı milletin eline verip tekrar kanalın içerisine geri mi dönecek? Yoksa burada tutunup Fibonacci oranlarında bir üst seviye olan 15-12'lere mi gidecek? Yani burayı mı test edecek ve üstüne mi atlayacak? Bunu göreceğiz. Bunu zaman belirleyecek. Gider veya gitmez diyemeyiz. Ama bu seviyenin üstünde kaldığı sürece burayı test etme ihtimalimiz %80. Geri dönme ihtimalimiz de %20. Ha, endekste ani bir bozulma oldu. Genel olarak veriyorlar. Bu teknik analiz mantığının dışında bir olay. Onu farklı değerlendiririz. Şimdi nedir bizim buradaki beklentimiz, ne olması lazım? Burada 3 gün üstünde kapatmış. Bugün 4. gün. Bunu bu şekilde takip edeceğiz arkadaşlar. Yani bir üst kanalı açtı mı açmadı mı onu bir bakmak lazım. Ben bakmadım. Sizle beraber bir bakalım. Hemen nedir burada? Şu boy ölçüsünü alıyoruz. Öyle şu boy ölçüsünü alıyoruz. Bunu alıp bir üst çizginin üzerine koyuyoruz. Paralelini alıyoruz. Tam oturdu. O paralelin içerisinde hareket edecekmiş gibi gözüküyor. Ben onu bakmamıştım. Dışına çıkmaya çalışmış, çıkamamış, tekrar dönmüş. İyi bir grafik yapıyor. Takip edilebilir bir kağıt. Şunu ben kaydedeyim. Sizle beraber takibim olsun. Karsan'la ilgili şu an için teknik olarak bunları söyleyebilirim. Temel olarak kısaca bir bakarsak ne yapmış? Fiyat kazanç oranı yani kazanmıyor. Zararda değilse de kazanmıyor. Çok yüksek. O şekilde değerlendir. Defter değeri 1.95. Defter değerinin 6.5 katı üzerinde hareket ediyor. Yani fiili dolaşım 34 ama hisse adedi az değil. Karsan. Yani çok ağır bir hisse de değil ama çok hafif bir hisse de değil. Yani ben bu teknik verilerle yok temettüydü yok bilmem neydi bu şekilde bu hisseyi takip etmem. Ama teknik olarak takip eder. Karımı alır ve uzun vadeli taşıyacaksam nerede verip nerede almam gerektiğini bilir. Ona göre bu hisseyi taşımaya devam ederim. Karsan'la ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Videomuzu beğenir, kanalımızı takip ederseniz çok sevinirim. Sorularınız olursa videonun altına bırakın. Cevaplamaya çalışırım. Şimdilik hoşça kalın. Başka videoda görüşmek üzere.